Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Robin Brooksy, Türkiye tüm dünyaya hakim oluyor dedi. Kıymetli izleyenler, Robin Brooksy, Türkiye ekonomisi patlama yapıyor dedi. Uluslararası Finans Enstitüsü Baş Ekonomisti Robin Brooks, Türkiye'nin yüksek ihracat hacimlerinde büyük patlama yaşandığını söyledi. Brooksy bununla beraber küresel ekonomide de Türkiye'nin rekabet gücünün yükseldiğini belirtti. Uluslararası Finans Enstitüsü Baş Ekonomisti Robin Brooks, sosyal medya hesabından paylaştığı grafikle beraber Türkiye ekonomisi üzerine bazı değerlendirmelerde bulundu. Grafikte kırmızı renkte görüldüğü gibi Türkiye diğer gelişmekte olan pazarlardan farklı olarak ihracat hacimlerinde bir patlama yaşadı. Türkiye'nin büyük ihracat rakamları ve rekabet gücü göz önüne alındığında Türkiye'nin küresel ekonomide başarılı olması için şartlar çokça var. Tek gereken makro istikrar ve Türkiye patlama yapıyor dedi. Eylül ayında Türkiye'nin ihracatı geçtiğimiz yılın aynı ayına göre yüzde dokuz virgül iki artışla yirmi iki virgül altı milyar dolar oldu. Bu rakam tüm zamanların en yüksek Eylül ayı ihracat rakamı olarak kayıtlara geçti. Türkiye'nin iki bin yirmi iki yılı Ocak-Eylül dönemi ihracatı ise geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde on yedi artışla yüz seksen sekiz virgül iki milyar dolar seviyesine yükseldi. Kıymetli takipçilerimiz, Robin Brooks, Türkiye'nin dünya pazarında çok güvenilir bir ülke haline geldiğini, özellikle Rusya-Ukrayna savaşında arabulucu ülke olma konumunda büyük bir başarıya imza attığını söyledi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.